Merhaba, bugün elimizdeki Nefes, Hayatın Ücretsiz Mucizesi başlıklı kaynağa şöyle bir yakından bakacağız. Yani hepimizin yaptığı ama belki de çok düşünmediğimiz bir eylem, nefes almak. Metin de tam buraya odaklanıyor.
Evet, ilk nefesten başlıyor, oksijenin değerine kadar gidiyor. Biz de buradaki ana fikirleri, çarpıcı noktaları sizinle paylaşalım istedik.
Aynen, metin nasıl yaklaşıyor bu konuya onu anlamaya çalışacağız birlikte.
Kaynak şeye çok ilginç giriyor, canlıların hayata başlangıç anına. Özellikle insan bebeğinin ilk nefesi. Hani anne karnındaki o sudan çıkıp havayla ilk temas. O fizyolojik değişim, metin bunu adeta bir mucize gibi anlatıyor.
Evet, yani sadece insan için değil diyor anladığım kadarıyla.
Tabii tabii, pek çok canlı türünde benzer bir hassasiyet, bir planlama gerektiren kritik bir an olduğunu söylüyor.
Kaynaktaki bazı örnekler gerçekten çok çarpıcı geldi bana. Mesela balina yavruları. Su altında doğuyorlar ama hemen saniyeler içinde anneleri tarafından yüzeye çıkarılmaları gerekiyor nefes için.
Evet, anne bunu tamamen içgüdüsel yapıyor, gecikse olmaz. Kaynakta bu zamanlamanın, bu içgüdünün hani öyle rastgele tesadüflerle açıklanamayacağını vurguluyor. Çok hassas diyor.
Çok hassas, evet, hayranlık uyandırıcı diyor hatta. Yani metin burada tesadüf ihtimalini bayağı bir dışlıyor gibi.
Kesinlikle benzer bir durumu deniz kaplumbağası yavruları için de anlatıyor. Kumun altından çıkışları, oksijen kısıtlı, yüzeye doğru bir yarış başlıyor adeta. Hepsinin aynı anda çıkması falan.
Bu yırtıcılara karşı bir avantaj sağlıyor gibi ama kaynak başka bir şeye işaret ediyor sanırım.
Evet, yani o zamanlamanın, o yüzeye ulaşma içgüdüsünün mükemmelliğine dikkat çekiyor. Tesadüf olamayacak kadar kusursuz diyor. İşte kuşların yumurtadan çıkışı, böceklerdeki o trake sistemi, hani oksijeni direkt dokulara taşıyan o ince borucuklar.
Evet, hatırladım.
Kaynak bütün bunlara indirgenemez kompleks diyor. Yani o kadar karmaşık ki bir parçası eksik olsa sistem çalışmaz. Dolayısıyla bir tasarım ürünü olduğunu öne sürüyor metin.
Anladım. Peki bu kadar hayati denen oksijenin değeri. Metin bu konuda ne diyor? O NASA karşılaştırması ilginçti. Mars'ta bir astronota 10 dakika yetecek oksijen için milyarlarca dolar harcanması ama dünyada atmosfer bunu bize sürekli ve tırnak içinde bedelsiz veriyor.
Evet, o karşılaştırma çarpıcı. Hatta bir hesaplama da aktarıyor kaynak. Yanlış hatırlamıyorsam tüm insanlığa 6 ay yetecek oksijeni üretmek yaklaşık 38 trilyon dolar mıydı?
Evet, öyle bir rakamdı. Muazzam bir maliyet. Metin de tam bunu sorguluyor galiba. Hani bedava diye değerini bilmiyor muyuz acaba?
İşte tam bu noktada kaynak çok dokunaklı bir anekdot paylaşıyor. Hastaneden çıkan yaşlı bir adam solunum cihazı faturası gelince ağlamaya başlıyor.
Parası yetmediği için mi?
Hayır hayır, görevli öyle sanıyor başta ama adam diyor ki, ben 93 yıldır nefes alıyorum, hiç para ödemedim.
Şimdi birkaç günlük oksijen için bu fatura gelince bunca yıllık nefesin değerini anladım ve bunun için Allah'a şükretmediğimi fark ettim, diyor.
Vay be, çok etkileyici.
Gerçekten öyle. Kaynakta bu anekdot üzerinden işte o sıradanlaşanın kıymetini bilme, yani metnin kendi ifadesiyle şükür konusuna güçlü bir vurgu yapıyor.
Yani bir farkındalık çağrısı gibi.
Aynen öyle. Hatta Yunus suresinden bir ayeti de hatırlatıyor bu bağlamda. Şüphesiz Allah insanlara karşı büyük ihsan sahibidir ancak onların çoğu şükretmezler. Metin bu farkındalığın altını çiziyor.
Anlıyorum. Yani özetlersek bu incelediğimiz kaynak diyor ki, ilk nefesten itibaren canlılardaki solunum mekanizmaları müthiş bir uyum gösteriyor. Ve metnin bakış açısıyla bu bir tasarımın işareti. Aynı zamanda da bedavaya soluduğumuz havanın değeri inanılmaz. Bunu fark edin diyor.
Evet, metnin ana tezi bu. Canlılığın başlangıcındaki o hassas ayarlar, oksijenin bedelsiz ama paha biçilmez oluşu, bütün bunlar üzerinden hayatı ve varoluşu düşünmeye itiyor aslında. Kaynağın penceresinden bakınca bu kadar ince ayarlı bir sistemin parçası olmak bir tür farkındalık, belki bir şükran gerektiriyor.
O zaman kaynağın sonundaki o soruyla bitirelim biz de. Dinleyicilerimiz için de bir düşünme noktası olsun. Alıp verdiğin nefesin hakkını vermek ne demek?
Hmm, güzel soru.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer değil mi? Belki de cevap kaynağın işaret ettiği gibi o farkındalıkta ve değer bilmede gizlidir.